Hadi yapay zekanın o uzun ve büyüleyici tarihine birlikte bakalım. Her şey bin dokuz yüz ellide Alan Turing'in sorduğu o meşhur soruyla başlıyor aslında. Ama zeki makine hayali çok daha eskilere, antik felsefe ve mantığa dayanıyor.
Ve işte bin dokuz yüz elli altı. Bu tarih yapay zekanın bir bilim dalı olarak resmen doğduğu yıl oldu.
İşte o ünlü Dartmouth Konferansı'nda yapay zeka terimi ilk kez ortaya atıldı.
Bu konferansla birlikte büyük bir iyimserlik dalgası başladı. Yani yapay zekanın ilk altın çağı.
O dönemdeki araştırmalar daha çok sembolik yapay zeka üzerineydi. Yani makinalara kurallar öğretiliyordu. Ama bu büyük hedefler o zamanın teknolojik sınırlarına fena halde çarptı. İlerleme durunca tabii ki finansal destekler de buharlaştı. Böylece sektör o meşhur yapay zeka kışı dönemine girmiş oldu.
Neyse ki doksanlarda bu kış bitti ve yepyeni bir dönem başladı. Artık sistemlere kural ezberletmek yerine veriden öğrenmeleri sağlanıyordu. İşte makine öğrenmesi.
Bu yeni bakış açısı bin dokuz yüz doksan yedide çok ses getiren bir olaya imza attı. I B M'nin Deep Blue'su satranç şampiyonu Garry Kasparov'u yendi. Bu, yapay zeka için sembolik bir zaferdi.
Ve sonra iki bin onlar geldi. İşte asıl devrim o zaman başladı.
Devasa veri, güçlü işlemciler ve yeni algoritmalar. Hepsi bir araya gelince olanlar oldu.
İşte bu üçlü, bugün şahit olduğumuz o büyük atılımların önünü açtı.
Ve işte geldik günümüze, üretken yapay zeka çağına ve hayatımızdaki yerine.
Yapay zeka artık birçok alanda karar verme sürecinin tam merkezinde.
Tabii bu kadar hızlı bir ilerleme beraberinde ciddi soruları da getiriyor. Yani artık yapay zeka sadece teknik bir konu değil, hepimizi ilgilendiren toplumsal bir mesele.
Yani bu tarih gösteriyor ki bugünkü yapay zeka bir gecede ortaya çıkmadı. Peki sizce bu inanılmaz hikayenin neresindeyiz? Sonunda mı yoksa daha en başında mı?